Ne haber oğlum?
İyidir. Arabayı aldım şimdi servisten.
Anahtarına yarıştınız. Herif kazandı arabayı. Verecek misin ona?
Yok be oğlum. Ben Şevkat'i var ya çok iyi tanıdım. O şimdi delikanlı ayaklarını hayatta almaz.
Ne haber?
İyi usta sen?
İyi. Oğlum sen kasadan tırtıklamaya mı başladın lan? Bu ne?
Yok usta ne tıklaması ya? Sahile yine bir kahvaltıcı açılmış. Onlar dün geldi bir karton yumurta aldı. Bugün de iki karton sipariş verdiler alacaklar. Başka da gelen giden yok yani.
Tam susun, param var millette. Sabah sabah bir boğaz geldi, bari kısmetiyle gelsin. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Arabayı getirdim. Al bakalım hayrını gör.
Eyvallah canım. Sen nasılsa yeni modelini alırsın, sen de para. Ha çok şey yaparsan onunla da kapışırız. Problem değil yani, çok hani niyet edersen falan.
Nasıl yani? Arabayı alıyor musun?
Alıyorum tabii la.
Gerçekten mi?
Ne oldu? Nazar etme ne olur, yarış senin de olur koçum. Evet millet toplanın. Sebil araç var. Güzide mahallemizin kamu hizmetine açılmış bulunmaktadır. Sakin, sakin abisi, sakin abisi, sakin.
Kazım bak Kazım.
Şöyle tek sıra olun bakayım. Şimdi herkes teker teker bir şeref turu atıp gelsin bakalım.
Ya dur, ne yapıyorsun?
Mutluluk paylaşmaktır Bora. Arkadaşlarımla mutluluğumu paylaşıyorum. Allah Allah Allah.
Aga o değildi. Ben çocukluğumdan hani gazoz ağacına aşikarım. Ama cip ağacını ilk defa görüyorum lan. Oğlum çok tropikal bir bitki bu. Kardeşim ben gidiyorum. Kendimi taşa bayıra vuruyorum. Ormana ağlatacağım.
Çok uzaklaşma la.
Çabuk gel lan, hale gideceğiz lan.
Kapımı kapat baba. Öpüyorum canım.
Yavaş yavaş.
Bak be.
Şöyle çıkayım buradan.
Sen de koş bana şuradan bir çay yap gelsin. La tamam kendine de al. Şş, çayla. İstiyorsan gazoz iç. İyi tamam.
Selami.
Ne oğlum?
Aç yavrum.
Gelin lan gelin gelin bak.
Dikkat dikkat! Dikkat dikkat! Sevgili Balatlılar! Niko Kalamaroğlu hizmetinizde. Niko Kalamaroğlu. Balat'ın dürüst, saygılı efendi oğlu. Dikkat dikkat sevgili Balatlılar. Niko Kalamaroğlu hizmetinizde. Niko Kalamaroğlu. Mahallemizin dürüst muhtarı. Dikkat dikkat! Sevgili Balatlılar! Büyük muhtar Niko Kalamaroğlu. Belli olmaz sağı solu. Mahallemizin gururu Büyük Muhtar Niko Kalamaroğlu.
Yersiz benim güzel mahallem.
Alkış!
Yeter.
Geç bakalım sıra sende.
Harbiden mi usta?
Geç lan.
Allah.
Hadi lan. Nereye?
Merhaba.
Oh. Öğrenecek, öğrenecek.
Yavaş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.